Evet gençler, TYT kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi pozitif ve negatif sayılar. Bununla ilgili çok fazla konuşacak bir şey yok. Ancak şunu bilin. İfadede bir tam sayı mı diyor yoksa negatif bir sayı mı diyor veya pozitif bir sayı mı diyor. Bu çok önemli. Çünkü negatif sayı deyince hemen akla eksi 1 hocam, eksi 1. Hayır, eksi 1 bölü 2 de olabilir. Eksi 1 bölü 3 de olabilir. Tamam. Yani o ifadeleri düşünürken sıfırdan küçük ve sıfırdan büyük bir reel sayı düşüneceksin. Eğer aksini sana belirtmediyse, yani bir tam sayı olduğunu falan söylemediyse. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Demiş ki A, B, C, D, E birbirinden küçük bir eşitsizlik vermiş. A çarpı C sıfırdan küçük. Hemen bunun yorumunu yapalım. Bunun yorumu neydi gençler? Çarpımları sıfırdan küçükse ya A ifadesi pozitif, C ifadesi negatif ya da A ifadesi negatif, C ifadesinin ben pozitif olduğunu biliyorum. İlk hamlem bu. Şimdi bana eşitsizlik vermişti. A'nın da C'den küçük olduğunu biliyor. Değil mi? Söylemiş. Peki biri negatif biri pozitif olacaksa küçük olan negatif olmak zorunda. Demek ki A negatif, C ifadesi neymiş? Pozitif bir ifadeymiş. Tamam, A ile C'yi bulduk. Yani A'nın negatif olduğunu, C'nin pozitif olduğunu söyledik. Peki A çarpı B çarpı C çarpı D çarpı E ifadesinin sonucunun sıfır olduğunu bana söylüyorsa demek ki şimdi A ile C sıfır değil ama B, D, E'den bir tane sıfır. Hemen bize verdiği eşitsizliğe bir yol aldık. Dedik ki bak bu eksiydi, bu artı oldu. Demek ki sıfır bu ikisinin arasında olmak zorunda. Demek ki bu ifadede hangisinin sıfır olduğunu soruyor. Birinci sorumuzun cevabı ne oldu gençler? B seçeneği oldu. Evet, konunun başında bahsettiğim soru geldi hemen. A küp negatif bir sayı diyor. Bak tam sayı demiyor. Yani senin burada söyleyeceğin yorum şu olmalı. Diyeceğiz ki hocam A küp ifadesi sıfırdan küçük ya, ben bir tek A'nın sıfırdan küçük olduğunu söyleyebilirim. Ama A ifadesi hemen akla eksi 1 gelmesin. Eksi 0.1 de olabilir. Eksi 0.001 de olabilir. Negatif bir sayı olduğunu bileceksin sadece. Şimdi A sıfırdan küçükse gençler, ben her taraftan 3'ü çıkardığımda A eksi 3'ün de ben sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Yani birinci ifadem daima doğru. Geldim ikinci ifadeye. Ben bu eşitsizliği eksi 2 ile çarptığımda her tarafı eksi 2a ve 0 oldu. Eşitsizlik yön değiştirdi. Eksi 2a ifadesinin pozitif olduğunu biliyorum. Bir de gelmiş eksi 2a ifadesine 1 eklemiş. Zaten pozitifti. Pozitif olmasını biraz daha perçinledi. O yüzden ikinci ifadem de kesin doğru. Şimdi işte burada dikkat. 3a artı 1 negatif. A'nın yerine eksi 1 yazdığında sıkıntı başlıyor.
O yüzden şimdi A sıfırdan küçük. Evet, 3A ifadesi de sıfırdan küçük. Bir sıkıntı yok. Ama 3A artı 1 ifadesi pozitif olabilir. Ne zaman? Dedim ki A ifadesi örneğin eksi 0.1 gibi bir ifade olduğunda ve yerine yazdığımda eksi 0.3 artı 1'den cevap 0.7 çıkacağı için sıfırdan büyük bir ifade de karşıma gelebilir. Üçüncü ifadem daima doğru değil. O yüzden ikinci sorumuzun cevabı burada C seçeneği oldu. Dediğim gibi gençler dikkat. Evet, üçüncü soru yine bir gerçek sayı demiş. Sıfırdan küçük negatif olduğunu biliyorum. Sıfırdan büyük pozitif olduğunu biliyorum. Tamamdır. Başka bir şey bilgim yok. Herhangi bir değer koyma falan yanlışına düşmeyin. Şimdi A çarpı B demiş, yani eksi ifadesi ile artı ifadesinin çarpımı sıfırdan küçüktür. Birinci ifadem her zaman doğru. Geldim 2'ye. Şimdi artı ifadesi var. Eksi demiş, bir daha eksi var. Eksi eksi artı olacak. İfade sıfırdan büyük oldu. İkinci ifadem de her zaman doğru. 3'e geldim. A artı B sıfırdan küçük. Şimdi A ve B'nin akıbetini bilmiyorum. Yani A ve B'nin en azından şöyle söyleyeyim, mutlak değer bazındaki değerlerini bilmiyorum. Bilmediğim için A artı B ifadesi sıfırdan büyük de olabilir. Örneğin eksi 0.2'ye 0.3 olsun. Bunları topladığımız zaman ne olacak? 0.1 sıfırdan büyük olacak. Eksi 0.3'e 0.2 olsa toplamları eksi 0.1 olacak. Yani hem sıfırdan küçük olabilir hem sıfırdan büyük olabilir. Her zaman doğrudur diyemiyorum. Üçüncü sorumuzun cevabı burada B seçeneği oldu. Şimdi çift kuvvetin pozitif oluşu. Şimdi biliyorsunuz pozitif kuvvetlerin zaten tek ya da çift fark etmiyor. Bütün kuvvetleri pozitif ama negatif sayıların, yani eğer ifadede eksili bir sayı var ise bunun çift kuvveti pozitif, bu ifadenin tek kuvveti 2n artı 1 oldu negatif olduğunu biliyoruz. Çift kuvvette daima pozitif olacak. Şimdi elimde bir denklem var, eşitlik var. Toplamı 0 yapmış. Bir kere matematikte iki tane sayı toplayıp 0 yaptığımda iki ihtimal var. Ya 1 eksi 1 artı olacak ya da 2 ise 0 olacak. Peki burada üzerindeki kuvvetler 2 olduğu için bu arkadaşın bir tanesi negatif olma ihtimali var mı? Yok. O zaman geriye tek bir ihtimal kalıyor. O ihtimal de buradaki a eksi b eksi 6 ifadesinin de 0 olması, a artı 2 ifadesinin de 0 olması. Yani a buradan ne yaptı? Eksi 2. Peki a'nın yerine eksi 2 yazdığımda eksi 8, karşıya attım 8. B ifadesi ne yaptı buradan? Eksi 8. A ve B belli, artık bunları çarp diyor. Eksi 8 çarpı eksi 2 ifadesine göre benim cevabım ne yaptı gençler? 16 yaptı. Birinci sorumuzun cevabı buradan E seçeneği oldu.
Şimdi ikinci soru. Tekrar tekrar rica ediyorum gençler. Matematiğin temelleri, tabanları ve tanımları ile ilgili işlemler yapmaya bakın. Özellikle gerçek sayı dediğinde bu ifadeler çok işinize yarayacak. Aksi takdirde büyük bir sıkıntıya girebilirsiniz değer verdiğinizde. Şimdi eksi a eksi b üzeri 4 demiş. Ben her tarafı bir eksiyle çarptığımda benim karşıma şöyle bir şey gelir mi? A eksi b üzeri 4 küçük eşittir 0 ifadesi geldi. Şimdi bunu yorumlayalım. Bir sayının çift kuvveti. Küçüktür 0 olma ihtimali yok. Küçük eşittir 0 dediği için tek bir ihtimal var. O da a eksi b ifadesinin 0 olması. Peki a eksi b 0 ise a ifadesi ne eşit oldu? B eşit oldu. A'nın yerine b yazdığımda b bölü b'den cevabım ne yapacaktır gençler? 1 yapacaktır. Yani ikinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Demiş ki a kare çarpı b3. Gençler bu işaret sorularında çift kuvvetleri atabilirsin. Niye atabilirsin? Çünkü işaret herhangi bir etkisi yok. Pozitif olduğunu bildiğin için yanındaki ifade artıysa sonuç artı yapacak. Eksi ise eksi yapacak. O yüzden onun çok büyük bir önemi yok. Onu hemen liste dışına gönderebilirsin. Yani şimdi a kare ifadesinin kesin pozitif olduğunu bildiğinden at. B ifade sıfırdan küçükse demek ki B ifadesi ne yapacak? Negatif yaptı. İlk hamlem bu. Peki B ile C ifadesinin toplamları sıfırsa, B ifadesi negatifse demek ki C ifadesi pozitif yapmalı. Çünkü toplamlarını sıfır yapması için. Buradan da hemen C ifadesinin de pozitif olduğunu söyleyebiliyorum. A artı C sıfırdan küçükse, şimdi ben ne biliyorum gençler? C'nin pozitif yaptığını biliyorum. A ifadesi bir kere C'nin mutlak değerce daha büyük bir ifadesi olacak ama negatif bir ifade olacak ki onu negatif bir hale getirebilirsin. Örneğin C3 gibi bir ifade ise eksi 4 olmalı ki sıfırdan küçük bir hale gelsin. Ama gene sayı değil. Sadece orada hani sezgisel bir şey yapmaya çalışıyoruz. A'nın negatif kesin olduğunu biliyoruz. Hemen bu sonuca göre A negatiftir dedim. Bana işaretleri sırasıyla demiş. Eksi eksi artı olacak. Üçüncü sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Evet, şimdi işaret bulma sorularındayız gençler. A, B ve C birer gerçek sayı olmak üzere A eksi C sıfırdan küçüktür demiş. Yani ben A'nın C'den küçük olduğunu biliyorum. Bu varan bir dursun kenarda. Şimdi dedim ki B, C sen bir dur çünkü A, C'ye madem başladım A ve C hakkında başka bir yorum var mı? A ile C hakkında sıfırdan küçük yorumu var. O yüzden bu ifadede ya A negatif C pozitif ya da A pozitif C negatif olmayacak mı? Ama A C'den küçük olduğuna göre biri eksi biri de artı olacağına göre o zaman benim şu hamlem gitti. A'nın negatif C'nin pozitif olması gerekiyor. Peki bu ifadeye göre C pozitifse B ile çarpıldığında negatif ifadeyi bana vermesi için B'nin ne olması gerekiyor? Negatif bir ifade olması gerekiyor. Şimdi A ifadesini negatif bulmuştuk. B ifadesini negatif bulduk. C ifadesinin pozitif olduğunu biliyorum. Bana işaretler sırasıyla demiş. Eksi eksi artı. Yani birinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, ikinci sorumuza hemen bakalım gençler. Şimdi bu ikinci sorumuzda diyor ki x üzeri 5, y küp, z kare ne demiştik? Kareli bir ifade varsa bunu atabilirsin. Niye? Çünkü z hakkında bir yorum yok ama z karenin sıfırdan büyük olduğunu biliyorsun. O yüzden bu ifadeye göre x üzeri 5 çarpı y küp diye bir ifade sıfırdan küçük demişse bana eğer, hemen dedim ki ya x eksi y ifadesi artı olacak ya da x ifadesi artı y ifadesi burada eksi olacak. Peki x çarpı y'nin ben negatif olduğunu biliyorsam kalıp halinde, değil mi? X çarpı y negatif. Şimdi bu iki ihtimalde gelmiş olsa bildiğim bir şey var ki x çarpı y kesin sıfırdan küçük. Ama x ve y hakkında şu an hala bilgim yok. Şimdi x çarpı y ifadesi negatif ise çarpımını sıfırdan küçük yapması için z'nin ne olması gerekiyor? Pozitif olması gerekiyor. En azından z ortaya çıktı. Z ifadesi pozitif dedik. Peki z ifadesi pozitif ise sonucun sıfırdan küçük olabilmesi için y'nin ne olması gerekiyor? Negatif bir ifade olması gerekiyor. Peki y ifadesi negatifse x ne olacaktı? Pozitif olacaktı. Şimdi sırasıyla yazalım. X'in artı olduğunu, y'nin eksi olduğunu ve z'nin artı olduğunu söylemiş olduk. Artı eksi artı. Buna göre ikinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Şimdi üçüncü soru, hemen ifade içerisinde x küçüktür y küçüktür z diye bir hamlem var. Eşitsizliği vermiş. Diyor ki x kare, hemen x kareyi atabiliriz çünkü işarete bir etkisi yok. En azından ne olduğunu biliyorum. Kesinlikle y çarpı z ifadesinin sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Şimdi y'nin de z'den küçük olduğunu biliyorum. Şimdi y çarpı z ifadesi sıfırdan küçükse bunun birinin negatif birinin pozitif olduğunu biliyorsun. Y z'den küçükse demek ki y negatif z pozitif olduğunu da ortaya çıkardık. Değil mi? Peki aynı zamanda x'in de y'den küçük olduğunu biliyorum. Peki y negatifse x'in de negatif olması gerektiğini biliyoruz. X eksi y eksi z artı işaretler sırasıyla, yani üçüncü sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Evet, dördüncü soru tam bir ÖSYM standartında, hemen bir başlayalım. Demiş ki x, y ve z birer gerçek sayı. Şimdi elimde iki tane veri var. Verilerden bir tanesi x çarpı y artı z. Şimdi bunu biraz kurcalayalım. Dedim ki bu ifadede hemen x çarpı y ifadesinin eksi z olduğunu söyleyebilirim. Ama da bunu söylerken de hiçbir işaretle ilgili bir yorum yapmıyorum. En azından bunu söyledim. Şimdi ikinci hamleme bir baktığımda x eksi y çarpı z sıfırdan küçükmüş. En azından şunu çok iyi biliyorum. Z ifadesi kesinlikle sıfıra eşit değil.
Peki x eksi y çarpı z ifadesi sıfırdan küçük bir ifade ise x eksi y artı z eksi ya da x eksi y eksi z artı ifadesi olacak. Tamam. Şimdi ifadenin en azından yukarıda bir yorumlayabildik. Şimdi geldim diğer ifadeye. Diyor ki x küçüktür y, x büyüktür y koşullarından hangisi için x, y ve z'nin işaretleri kesin olarak bulunuyorsa x, y ve z'nin işaretleri aynen o şekildedir. Demek ki bir tanesinde farklı durum var. Buna göre x, y ve z'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi x küçüktür y ifadesine baktığımda örneğin ben şimdi şurada ilk şu hamlemi aldım. Dedim ki eğer x eksi y ifadesi sıfırdan büyükse x büyüktür y mi oldu? Peki x eksi y sıfırdan büyükse z ifadesi buna bağlı ne oluyormuş? Negatif oluyormuş. Peki yukarı geldim hemen x çarpı y ifadesi eksi z olduğuna göre şimdi eksi z ifadesi z'nin ben ne olduğunu biliyorum. Bu durumda z negatifti. Şimdi değil mi? İlk koşulda buydu. Şimdi bu koşulda hani bu koşulu sağladığında z negatif. Peki z negatifse demek ki x çarpı y ifadesi pozitif. Ama x ifadesi artıya artı pozitif mi? Eksiye eksi pozitif mi? İşte bahsettiğim olay bu. Demek ki x büyüktür y koşulu burada kesin bir şeyleri sağlamıyor. Doğru değil mi? Şimdi hangisi olduğunu bilmiyorum. Bak burada ifadede kesin olmayan bir ifade var. Şimdi geldim diğer hamleme. Dedim ki x eksi y sıfırdan küçük yani negatif olduğunda diğer koşul gelecek zaten. Hemen dedim ki x küçüktür y ifadesi. Peki bu durumdayken z neymiş? Bu durumdayken z ifadesi pozitif bir ifadeymiş. Şimdi x çarpı y ifadesinin de ben eksi z olduğunu bildiğimden gençler. Şimdi ne biliyorum ben? Z ifadesinin kesinlikle değil mi? Eksi z, z pozitifse bu taraf negatifmiş. Yani x çarpı y ifadesi sıfırdan küçük bir ibareymiş. Peki x y'den küçükse ve x çarpı y ifadesi sıfırdan küçükse daha deminden beri yaptığımız eşitsizlik sonucu ortaya çıkan ifadelere göre x'in ben negatif, y'nin ben pozitif olduğunu biliyorum. Bundan başka koşul da yok. Değil mi? Demek ki doğru koşul tam olarak bu koşul. Peki buna göre x'in işareti ne oldu gençler? Eksi. Y'nin işareti ne oldu gençler? Artı. Peki bu durumda z'nin işareti neymiş? O da artıymış. Demek ki bizim ifademizin sonucu ne olacak? Eksi artı artı. Yani dördüncü sorumuzun cevabı da E seçeneği oldu.
Şimdi 5. soru ne demiştik? Burada çift kuvveti at. Çünkü sonuca bir anlam yüklemiyor. Şimdi B küp sıfırdan küçükse hemen dedim ki B ifadesi neymiş gençler? Sıfırdan küçük bir ifadeymiş. Birinci hamlem bu. Şimdi B artı C ifadesi sıfıra eşitmiş diyor bana. B sıfırdan küçük yani negatif bir ifade ise C'nin pozitif olduğu, C pozitif bir ifade ise A'nın negatif olduğu. Çünkü bak bir kere B negatif bir ifade ise toplamları sıfır yapması için C'nin ne olması gerekiyor? Aynı simetrik şekilde eksi 2 ise artı 2, eksi A ise artı A, eksi x ise artı x olması gerekiyor. A artı C ifadesinde de eğer madem C ifadesinin pozitif olduğunu söyledik, A ile toplamda negatif yapıyorsa demek ki A ifadesi negatif. Şimdi buna göre dedim ki A ifadesi neymiş? Negatifmiş. B ifadesi neymiş? Negatifmiş. Buna göre C ifadesinin olduğu pozitif oldu. Yani 5. sorumuzun cevabı B seçeneği dedim. Evet, 6. sorumuz. Bu da bu videonun son sorusu olsun. Hemen bir sonraki videoda pozitif, negatif, sıfır olmadan gene bahsedeceğiz. Şimdi x, y, z birer gerçek sayı olmak üzere x, y, z'nin işaretlerini sormuş. Madem bu ifadeyi sormuş, ilk hamlem benim ne olacak gençler? Şimdi x ifadesi sıfırdan küçük bir ifade ise x'in hemen negatif olduğunu belirleyebiliyorum. Dedim ki x negatifsin sen dur. Peki sıfır aradan çıkar. Sonuçta x sıfırdan küçük de x aynı zamanda x eksi y'den, x ifadesi aynı zamanda x artı z'den de küçük değil mi? Şimdi x'in x eksi y ile olan bağlantısını bulursan y'yi bulursun. X'in x artı z ile olan bağlantısını bulursan burada z'yi bulursun. O yüzden dedik ki hemen ilk etapta x'in negatif olduğunu söyledik. Tamam. X dedik negatif. O kesin. Şimdi aynı zamanda x küçüktür x eksi y olduğuna göre eksiyi sol tarafa attım y oldu. X'i sağ tarafa attım sıfırdan küçük. Demek ki buradan y ifadesi neymiş? Negatif bir ifadeymiş. Hemen geldim x ifadesi x artı z olacak dedim. Bu ifadede ne oldu? X'i karşıya attım. 0 küçüktür z, yani z ifadesi sıfırdan büyük bir ifade mi çıktı? Z'nin de ben ne olduğunu biliyorum. Pozitif olduğunu gördüm. Demek ki eksi eksi artı, yani D seçeneği benim sorumun cevabıymış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.